Herkese iyi pazarlar. Covid pandemisinin devam ettiği bu günlerde biraz konuyu değiştirelim dedik. Tam da ne yapalım diye düşünürken American Cancer Society çok önemli bir rehber yayınladı ve bu rehber kanserden korunmada diyetin önemini vurguluyordu. Biz de bu önemli rehberin bazı temel noktalarını biraz Covid'den uzaklaşalım, biraz normale yaklaşalım diye bu haftanın konusu olarak seçtik. Şimdi gelin bakalım diyet kanser ilişkisinde yeni neler var? Bu rehber daha önceki rehberlerle kıyaslanırsa daha bütüncül bir yaklaşım sergiliyor. Yani eskiden tek tek yiyeceklerin ele alındığı rehberler vardı. Burada daha bütüncül bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. Aslında böyle bir yaklaşıma da gerçekten ihtiyaç vardı. Nitekim rehberde de belirtiliyor. Aşırı kilo, kötü beslenme ve alkol kullanımı sigaradan sonra en önemli kanser nedeni. Ve yapılan çalışmalar %15'ler civarında tek başına neredeyse kanserlerden bu demin saydığım üçlüyü sorumlu tutuyor. Aynı şekilde kanser ölümlerinde de bu üçlünün gerçekten önemli bir rolü var. Bütüncül diyet aslında çok Akdeniz diyetine benzeyen bir durum. Bir kere rengarenk bir diyet. Yani her renkten sebze meyve ver. Koyu yeşil var, turuncu var, mor var. Turuncular belli, portakal, limon. Mor olanlar kara mürver ve yaban mersini ve kara lahana ve patlıcan ve benzeri. Koyu yeşil olanlar mesela brokoli, mesela biber, mesela kabak ve benzeri. Yani bizim Akdeniz coğrafyasında yetişen rengarenk ne varsa hepsi. Başka baklagiller. Baklagiller çok kıymetli. Gerçekten protein kaynağı olarak baklagilleri kullanın veya balık yiyin diyorlar genel anlamda. Üçüncü ayak tam tahıllı yiyecekler. Bunlar da gerçekten çok önemli. Peki bu mucizevi üçlüyü tüketeceğiz. Ama ne tüketmeyeceğiz? En başta proses edilmiş ve işlenmiş et ürünleri. Salam, sosis, sucuk. Bunlardan biraz uzak durmak gerekiyor. Kırmızı et paçayı hala tam kurtaramadı. Hala zan altında ama daha az riskli işlenmiş ete göre. Bütün kanserlerin %5'i diğer bütün faktörlerden bağımsız doğrudan kötü diyet alışkanlığıyla ilişkili.
Bu rehberde altı çizilerek belirtilen bir nokta ve beslenmenin önemine çok iyi vurgu yapıyor bence. Genel olarak bu ideal beslenmeyi aslında bir çeşit Akdeniz usulü beslenme ya da DASH dedikleri yani hipertansiyona karşı koruyucu diyet diye çevirebileceğimiz bir diyet olarak anlamak lazım. Bu sadece kansere değil, diğer birçok sistemik hastalıklara da gerçekten geçit vermeyen önemli bir diyet yaklaşımı gibi gözüküyor. Meme kanserinde 50 bin kadının üzerinde bir grupta yapılan bir çalışma, üstelik randomize bir çalışma net olarak bize şunu gösterdi. Akdeniz tarzı beslenenlerde meme kanseri gelişim riski daha düşük oluyor. Geçtiğimiz yakın zamanda yapılan çalışmalar sebze ve meyveden zengin beslenenlerde mide bağırsak kanalı tümörlerinin, ağız içi tümörleri, farenks tümörleri, larynx tümörleri, yutak tümörleri, mide tümörü, kolon tümörü ve bunlara bir de akciğer tümörünü ekleyin, daha az görüldüğünü gösterdi. Yani bu rengarenk diyeti yaparsanız gerçekten de bu demin saydığım kanserlere karşı daha iyi korunuyorsunuz. Bu noktada liflerle de ilgili birkaç şey söylemek lazım. Aslında lifli beslenme önemli. Bir, mikrobiyotamız için önemli. İki, bağırsaktan geçiş süresini hızlandırdığından, bağırsakla toksik maddelerin temasını minimuma indirmek gibi bir rol oynuyor ve cidden de baklagilleri değerli yapan bir faktör olarak öne çıkıyor. Ancak bununla ilgili yapılmış bazı çalışmalar var. Yani hazır satılan bir takım lif içeren ürünlerin tüketilmesinin kanser riskini azaltmadığı, bağırsaklarda polip oluşumunu önlemediği ve geciktirmediği gösterilmiş. Dolayısıyla baklagilleri lif içerdiği için tüketmeliyiz ama ayrıca lifli satılan ürünleri tüketmemizin bize hiçbir ekstra faydası yok gözüküyor. Peki baklagillerden başka nerede lif zengin? Tam tahıl içeren ürünlerde. İşte tam tahıl tüketin deme nedenlerimizden bir tanesi de bu. Aynı zamanda yine tam tahıl içeren ürünler bağırsak floramızı, bağırsaktaki çok önemli olan mikroorganizmaları bir şekilde düzenliyor, koruyor ve organizmada kanser gelişimini engellemek anlamında sürece katkıda bulunuyor. Bugünün bilgileriyle mutlaka balık ve baklagilleri tüketmeniz gerekiyor. Kırmızı et kanser konusunda riskli sayılıyor ama asıl büyük risk işlenmiş et içeren ürünlerdir. Kolon kanseri, prostat kanseri ve meme kanseri riskini arttırdığı söyleniyor. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi bu ürünlerin nitrat içeriyor olması ve nitrat DNA hasarına neden oluyor. DNA hasarı kanserin oluşumu için en önemli, en önde gelen faktörlerden bir tanesi. Gelelim şekere. Şekerin sayısız kötü etkisi var ama kansere yatkınlık açısından da önemli. Özellikle şekerden zengin beslenenlerde, insülin direnci oluşanlarda, bununla ilişkili yağ dokusundaki artış ve benzeri metabolik değişikliklerle kanser gelişimi kolaylaşıyor. Kadınlarda aşırı şeker tüketiminin rahim kanseri sıklığını arttırdığına dikkat çekilmiş bu makalede ve kadınlar bu konuda uyarılıyorlar. Günlük aldığınız toplam kalorinin %10'undan daha fazlası şekerden sağlanmamış olmalı. En yüksek limit %10. Daha fazla şeker tüketemiyorsunuz toplam kalori ihtiyacınız göz önüne alındığında. Ve gelelim kalsiyum, D vitamini ve süt ve benzeri ürünlere. Bunlarla ilgili çok birbiriyle çelişen bilgiler olduğunu söylemek zorundayım. Örneğin kalsiyum ve sütten zengin beslenenlerde kanser riskinin, kolon kanseri riskinin azaldığı ile ilgili bilgiler var. Ama belli bir miktarın üzerinde tüketildiğinde özellikle erkeklerde prostat kanseri riskinin de arttığı söyleniyor. Alınması gereken kalsiyum miktarı aslında belli. Asla ve katiyen fazladan kalsiyum tüketmemek gerekiyor. Yani burada aslında kararınca davranmak gerekiyor. D vitamininin de kanser ilişkisi konuşuluyor ama burada da fazladan tüketmemek gerektiği çok açık. Çünkü D vitamininin aşırı birikiminin de çok ciddi metabolik hastalıklara neden olduğu, D hipervitaminozuna neden olduğu biliniyor. Dolayısıyla süt ve süt ürünleri, kalsiyum ve D vitamini ekstradan alınmamalı ve sağlıklı bir diyetin içinde olması gerektiği kadar olmalıdır. Hiçbir vitamini aslında dışarıdan takviye olarak almamız gerekmiyor. Rehberin söylediği çok net. Tüm vitamin ihtiyacınızı işte bu rengarenk besinlerden almalısınız. Beta karoten A vitamini ve E vitamininin fazladan alınması özellikle sigara içenlerde akciğer kanseri riskini arttırıyor. Bunlara B12'yi de eklemek lazım. B12'nin de fazla kullanımı yine sigara içenlerde akciğer kanseri riskini yükseltiyor. Ve gelelim C vitaminine. Akciğer kanseri gelişimini özellikle sigara içenlerde C vitamini kullanıldığı zaman düşürdüğüyle ilişkili bilgiler var. Yani bir sigara içicisiyseniz akciğer kanserine yakalanma riskiniz C vitamini aldığınızda azalabiliyor. C vitamini mide kanseri riskini de azaltıyor gibi görünüyor. Dolayısıyla bana sorarsanız dışarıdan ne alayım? Bence C vitamini alın. Ama asıl C vitaminini bu turunculardan alın. Mide kanseri gelişim riskinin nitrat içeren, demin söylediğim gibi işlenmiş et tüketenlerde daha sık olduğunu biliyoruz. İşte bunlarda C vitamini eklendiğinde yine mide kanseri riskinin azaldığı ileri sürülüyor. Son söz olarak bu rehber çok önemli noktalara vurgu yapıyor ve son derece de basit aslında, hiç komplike değil. Baklagilleri tüketin, rengarenk bu meyve ve sebzeleri tüketin, tam tahıl içeren ürünler tüketin, balık yiyin, kırmızı et ve işlenmiş etlerden özellikle uzak durun. İçerisinde tatlandırıcı bulunan ya da şeker içeren içeceklerden uzak durun. Toplam kalorinizin %10'undan daha fazlasının şekerden gelmesine izin vermeyin. Ve tabii aktif bir hayat yaşayın. Spor yapın, keyfinize bakın. Akdenizliliğin tadını çıkarın. Akdenizliliğin avantajlarını yaşayın. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.